Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Professional Women Network İstanbul T V için sizlerle bir aradayız şu anda. Sevgili Mari Camgöz Pektezol'la beraberiz. İkimiz de biliyorsunuz P W N T V için program koordinatörü olarak çalışıyoruz. Bugün kaçıncı yayınımız sevgili Mari?
Üçüncü yayınımız. İş'te Kadının Takım Çantası.
Üçüncü yayınımız.
Üçüncü yayın.
Evet. Üçüncü haftadayız ve her hafta heyecanla programımız devam ediyor.
Evet.
Ee, bu programın hedefi, e, tekrar söyleyelim, iş kadınına e, kendi becerilerini, kendi yetkinliklerini ve kendi e, yapmak istediği hedeflerine daha kolaylıkla ve daha iyi bir şekilde ulaşmaları için bir takım e, bilgiler paylaşmak, kendi alet takım çantalarında eksik olan kısımları tamamlamak, birbirimize ilham olmak. Bugün Mari seninle öz farkındalık üzerine konuşacağız ama ondan önce biraz e, kendinden bahseder misin? Son zamanlarda hayatında neler var? Benimle program yapmak dışında.
<laughs> Senle program yapmak hayatımın en keyifli kısımlarından oldu.
<laughs> Evet, teşekkür ediyorum.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum P W N İstanbul'a, sana. Ee, çok kısaca bahsetmek gerekirse e, uzun bir kurumsal iş hayatı. Son on dokuz yılda finans alanında çalıştım. Çok da keyifli çalıştım. Ee, bununla beraber de iki bin on üç yılından e, başlayarak koçluk, eğitmenlik konularında eğitimler, çalışmalar derken e, yeni bir yolculuk açıldı bana ve iki bin on altı yılından bu yana profesyonel koç ve eğitmen olarak çalışıyorum.
Harika.
Ee, çok harika bir evliliğim, dünya bir oğlum var bin şükür.
Maşallah.
Ee, ve şu an özel bir şirkette gelişim mentoru olarak e, çalışmalarım keyifle devam ediyor.
Öncelikle kolaylıklar dilerim.
Çok teşekkürler.
Ee, bugün konumuz öz farkındalık. Şimdi bu öz farkındalık konusu gerçekten e, kelime olarak e, Türkçemizde aslında hep olabilir ancak çok e, çok da dikkatli, e, dikkat etmediğim bir kelimeymiş zaman içerisinde ben kendime baktığımda ne zamanki koçluk süreçlerine başladım.
Hı hı.
Bu farkındalık ne demek, öz farkındalık ne demek, onların e, daha çok odağında olduğunu olduğumu gördüm. Peki sana göre öz farkındalık ne demek? Neler söylemek istersin senin için? <laughs>
Şimdi bu programda ben e, şöyle bakıyorum. En hani o, hani ko-, kocaman bir konu ve biz bu konuyla beraberiz.
Evet.
E, şöyle söyleyeyim, tabii ki e, otuz dakikada <laughs> bu konuyu anlatmam mümkün olmamakla beraber elimizden gelince en e, vurucu, önemli yerlere bakalım.
otuz dakikamız var. <laughs>
E, benim için öz farkındalık, benim yolculuğum nasıl dersen, e, insan olarak hepimizin eşsiz olduğunu bilmek e, başlığıyla duygumuzun, düşüncemizin, davranışımızın o birlikteki ahengini e, izlemek çok çeşitli ve farklı ortamlarda ve bunlara verdiğimiz tepkileri e, görmek, yönetmek diyebilirim.
Hmm.
Ee, peki genel anlamda şöyle bir bakarsam, e, biz e, günlük yaşamda e, öz farkındalığı yeteri kadar yaşayabiliyor muyuz? Yani nasıl e, hayatımız şekilleniyor günlük böyle hengamede? Sence e, pratik hayatta uygulanabilir bir şey mi sence öz farkındalık?
Ee, aslında gerçekten challenge dediğimiz e, başarım adını her ne diyorsak gerçekten öz farkındalığı yaşamak kısmı bana göre orası. E, çünkü hepimiz bir şekilde e, kitap okuyoruz, e, fiziksel aktivitelerde bulunuyoruz, doğaya çıkıyoruz, işte o kahve içerken kokusunu, sıcağını hissediyoruz. E, çok çeşitli workshoplarda bunları yaşıyoruz. Harika. Peki bunları günlük hayata taşıma noktasında evet orada e, hani bir süzgeçten e, azalıyor, koca huninin içinden bir sürü şeyler giriyor ama o kadar az e, konsantresi iniyor ki. E, bunun çok çeşitli nedenleri olabilir. Fakat burada e, yolumuzu açacak en önemli şey herhalde e, bilinçli farkındalık e, diyeceğim Arzu. E, çünkü burada bir değişim bu. E, kendi hayatımızda öz farkındalığı yaşamak istememizin veya bize hediyesini almamızın en önemli konusu hayatımıza katacağımız daha iyi ve daha güzel olan bir şeyler o her neyse o fark ettiğimiz. E onu e, hani başında önce otomatik alışkanlığa çevirene kadar e, ne yapabiliyorsak kârdır. Ben de yani hiçbirimiz öyle sabahtan akşama kadar <laughs> öyle bir dünya yok. E, fakat ben diyorum ki her zaman bir sıfırdan büyüktür. Ne yapabiliyorsak yapalım. Yeter ki her gün az az da olsa yapalım ki o artık gün gün biriksin ve e, bir gün çok doğalımıza dönüşsün.
Şimdi çok güzel bir şey fark et, e, söyledim ve bir, ben de bir kapı açıldı bu söylediğimle ilgili. Şimdi farkındalığa dair benim hayatımda yaşadığım çok <clears throat> önemli bir dersim var. Şimdi e, dersim şu, hep duyuyoruz yani. Ya bu benim başıma hep geliyor işte. Şöyle olmuştu, böyle olmuştu, şöyle olmuştu. Hep benim işte on yaşındayken de başıma gelmişti, yirmi yaşında da başıma gelmişti, iş hayatında da başıma geldi, hep böyle başıma geliyor. Dediğimiz şeyler de aslında bize bir şeyler fark ettiriyormuş gibi duruyor.
Tabii. E, çok çok güzel bence anlattın. Çünkü genelde hep o gelir ya, ya hep e, aynı şeyleri yaşıyorum. Aynı insanlar karşıma çıkıyor. E, işte orada e, hayat bize diyor ki bir dur bak, dur bak. E, öz farkındalığın sanıyorum adı hani öz olduğu için daha çok hani bende olana e, odaklanırsam e, ne oluyor bana, ne oluyor ve ben bunu nasıl anlayabilirim? Sen bunu söylerken sana şöyle hani daha havada kalmasın, daha hayatın içine girsin diye şunu ekleyebilirim. Ee, dün akşam program öncesi dedim ki hani şöyle e, bir iki bir şeye bakayım. Bir tarafım dedi ki zaten o var sende ama bir tarafım bir bakayım. Ee, ve elime doksan iki doksan yedi arasında yazdığım günlüklerim geçti Arzu.
Oo, süper.
Gerçekten e, şunu gördüm ki orada birkaç sayfayı okudum, okuduğum hedeflerimi okudum, geldiğim yolculuğu okudum ve gerçekten daha çok inandım ruhun değişmediğine ve bu yolculuğun öyle hani e, emeksiz, yorulmadan, acısız sancısız olmadığını e, ben deneyimim bana bunu gösterdi. O kadar kıymetliler ki şu an onlar benim için. Masamda da bıraktım. E, bu bir hafta falan şöyle bir onların içinde biraz gezineceğim.
Hmm.
E, gördüm ki başlanan bir yolculuk ve ben hala yolculuktayım.
Peki sence emeksiz ve acısız e, olmasını gösteren işaretler neler?
Ne anlayayım bundan? Emeksiz acısız derken.
Yani hayat acısız ve emeksiz olmadığını öğrendim diyorsun ya. Aslında onlar sana neler söylemeye çalışıyordu da böyle oldu sence?
Aslında hani şöyle baktım satır aralarından neyi gördüm? Ee, düşmüşüm, kalkmışım. Ama düşmüşüm oraya kalkmışım. Ee, sonra bakmışım oraya ee, ve demişim ki ya evet ben burada şurayı kaçırmışım. Ee, ama olsun. Hani bundan sonrasında şöyle yapacağım demişim. Yani pes etmemişiz. Ee, acımış canım, ağlamışım, gülmüşüm, çok mutlu olmuşum, başladım. Yani aslında duygularımı güzel iz, ya izlemi, izlediğimi görmüşüm. Yani burada belki şunu paylaşıyor olacağım en çok. Hani iş hayatı, özellikle bugün kitlemiz iş hayatı e, ve katıldığım birçok eğitim, birçok e, konuda görüyorum ki aslında mesele o duygumuzu görebilmek. E, elbette ki ortamın gereğine göre davranmak, e, bu kaçınılmaz. Fakat hani e, herkes özde aynı şeyi istiyor biliyor musun? Yani diyor ki samimiyet istiyorum, anlaşılmak istiyorum, güven istiyorum. Peki öbür tarafta diyoruz ki vermediğini alabilir misin?
Evet, şimdi o e, bir başka boyutu E, ve başımıza gelen o şeyler işte öğrenmek, ben aslında acı diyorsun ya işte engel, bunlar aslında bir şey öğrenmek, bizde bir şeyin gelişmesini e, gerektiğini gösteren işaretlermiş gibi algılıyorum.
Hı hı. Yolculuk, evet. Ve, e, ama şurada şu, şu çıksın çok istemiyorum. Hani e, her farkındalık, her gelişim illa acıyacak diye bir şey yok.
Yok, değil.
Bunu böyle kodlamayalım da. E, fakat gerçekten o acının içinde galiba birçok şey var değil mi Arzu? Yani duygum var, yaşanmışlığım var, deneyimim var, etkilendiğim, etkilediğim bir durum var. Dolayısıyla orada dolu dolu aslında bilgi var. Okunacak çok bilgi var. E, ha, acıyı eğer böyle de yaşamayıp hani e, onu da boş geçirirsen yazık olacak.
Bir şeyin engel olması ya da bir şeyin kolaylıkla olmaması e, aslında bende hep şunu düşündürür. E, orada öğrenmem gereken bir şey var. Yani bir becerim var. E, örnek verelim. O an o Excel'de o dosyayı yapamıyorsam Demek ki Excel becerimi geliştirmeye ihtiyacım var.
Çok net, evet.
Çok net. Ölçülebilir bir şey. O an PowerPoint'te o istediğim işte animasyonu koyamıyorsam orada öğrenmem gerek. İşte bize zor gelen o diye düşünüyor. İşte ben hiç PowerPoint yapamam ki. İşte Excel'i ben zaten sevmezdim ömür boyu.
<laughs> Ama tabii hemen kurban psikolojimiz hepimizde çıkar ya, ben zaten yapamam.
<laughs>
E, şeyi biliyorsun,
Evet, zaten her şey bana karşı. Bugün de işim böyle gitmişti, ters gitmişti.
gitmişti. Sonra öbürsü çıkar, e, bak ben sana demedim mi falan diye.
İşte diyen var. İç seslerim var zaten. Zaten geçmişte de bana böyle denmişti zaten. Ben hiç bunları yapacak bir tip değilim diyebilmek ve bunları görebilmek, duyabilmek. Yani bunları iyi gözlemlemek belki orada yaşam başıma gelen şeyin nedenini anlamak adına güzel bir gözlem.
Çok güzel söyledin bak, görebilmek. Evet, çok doğru. Yani görebilmek, duyabilmek, gözlemleyebilmek. E, yani aslında bütün e, kaynaklar o kadar zengin ki e, belki şunu mu yapıyoruz? Sadece ben gördüklerime inanırım diyorsun diyebiliriz, değil mi? E, fakat her şey gördüklerinde bitmiyor. Her şey duyduklarımızla bitmiyor. E, ben e, muazzam bir sistemsem bütün kaynaklarımı kullanabilirim. E, içinde bulunduğum ortamdaki, kendi içimdeki e, verebileceklerimi, alabileceklerimi kombin ederek e, bu gerçekten inanılmaz bir hazine.
Hı hı.
Yeter ki hani e, istekli ve niyetli olalım.
Şimdi istek ve niyeti oluşturmak adına insanları tetikleyen, o içerideki böyle ateşimizi yakan şey ne olabilir sence?
Düşüneyim. E, yine aslında şeye gidiyor. E, biraz e, acımak, yani canın acıdığında galiba oluyor arzu. Bir şey oluyor, yapamıyorsun.
Hı.
E, ve buna bakıyorsun ya burada tabii ikinci adımı da o e, nereye gitmek istediğin, yine oraya geliyoruz ya. Yani hemen kendi sürecimde gözümün önüne onlar geliyor. Yani benim bir hedefim olmalı, e, ölçülebilir, anlamlı, e, içinde gerçekten bulunmak istediğim o e, mevcut benle o ideal ben karışırsa birbirine ve ben onları yeterince ayıramazsam e, o zaman işte şey başlıyor. Yani kafa karışıklığı ve bir yere varamama. Dolayısıyla tetiklenmenin önce e, mevcutta nasıl etkilendiğini anlamak diyorum.
Bazen de şöyle oluyor, e, bir şey yapa, yapabilirken ya da yapamazken şöyle birden bir şey fark ediyor insan. Yani sonra da aha işte bu yani aha bence aa işte yani e, bu
O aha anları zaten çok kıymetlidir ya. Peki nasıl o aha oluyor?
aa nasıl oluyor? Benim hayatımda var çok örnekler falan var.
Mesela sende nasıl oluyor?
Yani mesela bir konu üzerine e, biriktirdiğim bilgilerim var, deneyimlerim var.
Sonra e, o konuyla ilgili e, karşılaştığım sıkıntılara dair farklı bir bakış açısını, yani farklı bir bakış açısını deneyimlediğim bir an olabilir, mekan farklı olabilir ya da bir başkasının bu konuyla ilgili yaklaşımını anlamak olabilir. Yani o kadar enteresan ki, aa bu böyleymiş, aa ben bunu böyle mi yapıyormuşum, aa ben hani dışarıdan böyle mi algılanıyormuşum? Ya da fotoğraf çekmek gibi, yani durumu fotoğrafını çekmek. Geçenlerde fotoğraf çekiliyoruz. Ee, şimdi fotoğrafçı gayri ihtiyari bir bayan olarak şunu söyleyeyim. Aman işte e, zayıf çıksın.
Kilo. Kilo. <laughs> Nasıl olacak?
<laughs> Yani bir gün geçmişte de bu espriyi bir fotoğrafçıya yapmıştım. Bana dedi ki adam, hanımefendi ne varsa onu çekiyoruz dedi.
<laughs>
<laughs> Şimdi o resme bakınca aslında o resimde gördüğüm güzel şeyler de var ama sevmediğim şeyler de oluyordu. Geçmişe ait şu anda da işte daha iyisi olabilir, daha güzeli olabilir. İşte acaba kilo, kilo fazlalık kilolarımı versem bu resme daha güzel çıkarım ya da bir makyajımı şöyle değil de böyle yaparsam daha güzel görünebilirim kısmı. Yani orada fotoğrafını objektif bir şekilde çekebildiğinde işte o gördüğün resim sana aa dedirtebiliyorsa, o resme bakma isteği duyabiliyorsam, o resimden bir şeyler alabiliyorsam işte o zaman farkındalığın ilk adımını geçiyormuş gibi düşünüyorum ben.
Kesinlikle katılıyorum ve onu şöyle yani besleyebilirim. Ee, adımın anlamı gerçek, biliyor musun? Benim anlamı gerçek demekmiş.
Hmm.
Ve baktığımda e, hayatta benim için en önemli şey hep gerçekler oldu.
Bilmiyorum.
Gerçek durumu görmeye istekli ve niyetli olduğum zaman zaten farkındalık sürecim başlıyor. Az önce söylediğim gibi önce ben bir gö- gerçeği bir göreyim manipüle etmeden. Ondan sonra o gerçeği neye dönüştüreceğim konusu zaten benim yolculuğum olmalı. Ee, o, burada hani dört beş çalışma böyle e, hazır derledim, hani kısa kısa söyleyelim diye.
Ya, evet.
Ee, <laughs>
Çözüm önerileri neler? Şimdi ben farkındalığı oluşturdum. Diyelim fark ettim durumu ya da fark edemedim.
e, benim bugün kendi yaşadığım süreçte bunu e, çıkarken de burası çok farklıydı. Ve şunu gördüm, şöyle çok büyük bir zenginliğim var. Geri bildirim alacağım birkaç tane benim için çok özel dostum var. Ee, neden bunu söylüyorum? Çünkü bu kişilerin e, bana sunacakları artı, eksi, nötr her şeyi almaya gönüllüyüm. Onlar bunu biliyor, ben bunu biliyorum ve bildiğim biz aramızda böyle bir anlaşmamız var. Ee, geri bildirim, hani bu konuda beş tane şey hazırladım. E, bunların başında da geri bildirim almak geldi. E, oradaki gerçekliği anlamak ve o bağlantıları kurmak. Hatta bugün öğlen yemeğinde bu, bir, bu sohbetimizdeydik. Konumuz bunları bir şey yaparken e, o kadar linkler birbirini bağladı ki a, evet dedim, aynı az önce söylediğim ah aha işte o aha noktası o kadar keyifliydi ki e, en güzel yanı anlamlandırabildim benim için.
<laughs>
Bir şeyi fark ettim, yetti mi? Hayır. Anlamam gerekiyor onu. Hani hep şeyde takılıyoruz galiba. Hani farkındalık çok güzel. Fark ediyoruz. E sonra yetiyor mu? Hayır. Yani orada e, aslında asıl bu yolculuk ikinci aşaması orada başlıyor. E, kendimi fark etme e, noktasını çeşitli yerlerde yapabilirim. Yani çevremi, farklı çevrelerde kendimi izleyebilirim. Farklı zamanlarda, farklı rollerde kendimi objektif izlemeye gönüllü ve istekli olmalıyım. Bunu içeride bir kamera varmış gibi hayal edelim. İçeride bir kamera olsun ve dışarıda bir kamera olsun. Kamera diyorum çünkü nötr, objektife ihtiyacım var. Ve burada e, basamak basamak o farkındalık yolculuğu birbirinin üzerine bildiğin tuğla gibi ekleniyor ve bir inşaatım oluşuyor. Ve burada ben diyorum ki burada bir iyi bir şeyler var. E, şurada da benim bana iyi gelmeyen veya hedefime hizmet etmeyen yanlarımı gör, görüyorum. Ve oradan e, o üçüncü aşamaya geçiyorum. Üçüncü aşamanın adını G G P koydum.
Şimdi üçüncü aşama geçmeden önce birinci aşama ne diyorsun? Geri
Birinci aşama geri bildirim al. Sana geri bildirim verecek dostlar edin, yani birkaç. İkinci aşama geri bildirim aldım, fark ettim, yetti mi?
İkinci adım.
Hayır. Onu çeşitlendir. Yani edindiğin farkındalıkları çeşitlendir kendi adına. Farklı ortamlarda, farklı insanlarda, farklı zamanlarla kendini izle.
Okay. Üçüncü adım.
Üçüncü adıma geçtiğinde günlük gelişim planı oluştur kendine. Çünkü bir önceki adımda ne yaptın? İyi ve olum, yani kendi, yani olumsuz demeyelim fakat ama gerçekten gelişmeye ihtiyacı olan ve seni parlatan yönlerini bildin, gördün ve bunları artık bilinçli olarak bakmaya geçmen gerekiyor. Ee, ve bu bilinçli bakma e, farklı yine hani e, zamanlarda, hani benim kendine mola diye bir hashtag'im var. Bildiğiniz bir şey, bana ait değil fakat hani gerçekten kendimle olmayı çok sevdiğim zamanlar kullandığım şey. Fakat sadece kendimle olduğum farkındalık yetmiyor diye bugün düşünüyorum. Seninle olan sohbetimdeki farkındalık da benim için önemli. Çalışırken iş ortamındaki farkındalık da benim için çok önemli. E, çocuğumla iletişim kurarken, eşimle iletişim kurarken ki farkındalığım da çok önemli. Çünkü aslında birçok rollerimin farklı verileri var. Yani burada onların hepsini birleştirmeye ve onlar üzerine çalışmaya ihtiyacım var. O yüzden günlük gelişim planı diyorum. E, bir önceki çalışmamızda sen de e, ne güzel onu dedin. Hani her gün yap, beş dakika yap, on beş dakika yap. Yeter ki her gün e, belirlediğin bir veya birkaç alanda üzerinde çalış. Ki bu senin dördüncü adıma götürsün. E, yıllardan beri en çok sevdiğim ve kendimde de e, üzerine gelişmesine önem verdiğim konu çok yönlülük. Çünkü hani en başta dedik ya, işsiz ve biriciyiz. E, o zaman bu hani e, Çok yönlülüğümüzü parlatabilir ve ortaya çıkarabiliriz. Fakat burada tuzak şu, aynı anda dört beş tane şey yapamıyoruz. Aynı anda hepsi çıkmasın. Yavaş yavaş, yani hangisi o dönem daha hızlı veya benim hayatıma anlam daha çok katacaksa o yönüme odaklanayım. Çünkü oradaki kritik nokta odaklanmak.
Hı.
Odaklanmaksa bizim öyle aynı anda üç beş şeye yapabileceğimiz bir şey değil. Bir konuya çok net odaklanabiliyoruz. Ee,
Zaten anda dört birime odaklanabiliyoruz. Dört birimin dört biriminin de kendine odakladığında o zaman çok derin bir farkındalık olabilir.
da aynen. Ee, ve bunu şeye de benzetebiliriz. Az önce hani fotoğraf örneğini verdim. Hani bir fotoğrafçı gibi baktığımızda e, değişik objektiflere ve değişik lenslere ihtiyaç var fotoğrafçının de, o manzarayı çekmek için. E, dolayısıyla bazen portre çalışacağım, bazen geniş manzara. E, ama aynı objektife lensle olmayacak bu. E, ve son olarak şuna getirebilirim. E, sonuçta hani literatürde kabul edilmiş bir öğrenme tarzlarımız var. E, işte görsel, işitsel ve duyusal denilen. Tabii ki derinde çok bir konu. E, bunu niye böyle üçe ayırıyorum? Ben kendimi şöyle gördüm ki yazmak konusunda e, farkındalığım bende çok rahat akıyor. E, duygu ve düşüncelerim başka bir görünür hale geliyor. E, ve bu benim görsel ve duyusal yanımın daha önde olduğunu gösteriyor. E, eşim mesela işitsel. E, çevremde işitsel kişiler var. İşitsel ne? Daha çok dinleyen, daha çok konuşmayı seven, e, ayrıntıları daha çok anlatan e, kesimse. Onlar da mesela sesini kaydedebilirler. Yürüyüşe çıkarken aklına gelen fikirleri sesle kaydedip sonra onu dinleyebilirler. Çünkü şunu zannediyoruz Arzu, hani bir şeyi fark ettik, aklımıza geldi ya, tamam biz olay bitti. Aslında e, olay orada başlıyor. Onu bir şekilde yakalamak, ama sen sana hangisi kolay geliyorsa yeter ki yakala. Çünkü malzeme var, onun üzerine çalışmamız gerekiyor. Bu beş adım e, farkındalık sürecinde bize e, hayatımızı kolaylaştıracak e, veriler çıkaracağını düşünüyorum.
Ee, bu yöntemlerden bazılarını ben kendimde şöyle e, çıkarmıştım. Ee, şimdi bir şeyi e, kendim gelişim alanı olarak da görebilirim. Yani onu iyileştirmek için fark edebilirim ve geliştirebilirim, değiştirebilirim. Bir de iyi yaptığım şeyleri de fark edebilirim.
Kesinlikle.
Şimdi iyi yaptığım şey, bu yöntemin hepsini iki amaçla kullanabilirim. Yani bir, e, sahip olduğum o güzel şeyler.
Aa, tabii ki.
Örneğin ben kendim e, yıllar sonra balık tutmaktan hoşlandığımı öğrendim.
Ne güzel.
Mesela şimdi hobilerimden bir tanesi balık tutmak. İşte e, karate yapmaktan hoşlandığımı öğrendim. Şimdi karate yapıyorum. E, bunların hepsi bir farkındalık ve buna da şöyle düşünüyorum, bunu sağlayabilmek için denemeye de açık olmak.
Süpersin.
Yani bir şeylere meraklı olmak, denemeye açık olmak, e, izin vermek.
Kesinlikle. İzin vermek değil mi o alanda neler olduğunu?
Evet.
Hatta bak sen öyle deyince hani e, en güçlü yanımın yazmak olduğunu işte o yıllarda fark ettiğimde e, Evet, güçlü yanımdı fakat gelişim yanımda şuydu benim, hani o farkındalık sürecinde yaptığım bir şey öne çıkarabilme isteği, yani cesaret mi dersin ona, sosyallik mi dersin bilmiyorum.
Hı hı.
Fakat bu benim hep misyonum, arkada olayım, ben destekçi olayım. E, fakat hayat bir süre sonra e, bütünsellik istediğinde bir gün dedim ki evet, bu yazılar bir şey artık, yani başka bir şey olsun ve daha e, yeni bir kapı açılsın. Bunu yaparken e, çok gerçekten içsel risk alıyorsun. Kendi alanını açıyorsun, cesaret ediyorsun ama o olmadan zaten olmuyor. E, fakat o, o süreci çok iyi hatırlıyorum. Yani kendimi hayal bile edemezken sonra o hayal etme e, adalelerini açtıkça kafanda, yani o zihinde o nöron bağlantıları oluştukça zaten fiziksel olarak hayatta beden de sana yardım ediyor ve yollar açılıyor.
Ee, evet, aynen öyle. Yani e, bir şeyleri yapabiliyor olmanın getirmiş olduğu şey. Öz farkındalığın sence en yakın arkadaşı ne?
En yakın arkadaşı takdir mi, şükran mı? Sanki o geldi bana. E, çünkü o şükran ve beslenme tarafı biz galiba önemli.
Ee, gelişim ve cesaret de sanki onun bir yakın arkadaşıymış gibi geliyor.
Kesinlikle az önce.
Cesaret söylediğin için ben buradan altında vurgulamak istiyorum. Ee, gelişim, cesaret, bunları e, arzulamak, isteyebilmek, zaman zaman niye cesaret edemediğimizi anlayabilmek, belki onlara daha çok yatırım yapmak. Ee,
Keşkeleri azaltmak adına bunlar çok çok kıymetli.
eylemsiz farkındalık <laughs> pişmanlıktır diyorlar.
<laughs> Çok kesinlikle. Tabii tabii. Bütün işte o eylemi, e, öncesi şey benim herhalde yine ufkumu açan cümlelerden biri şuydu: hayat her şeyi iki kere yaşarız. Gerçekten önce bir düşüncede yaşıyoruz. Sonra da onu düşünmeye ve sonra yapmaya geçiyoruz. E, yapmadan da hiçbir şey olmuyor. <laughs>
Şimdi bu, e, bu bir deneyimsel yolculuk. E, bununla ilgili e, şimdi bize soracaklar. Acaba bununla yönelik bir kitap var mı? E, yoksa ne yapalım? Nasıl yaşayalım?
Şöyle, e, evet programımızın niyetimiz böyle kitap önerileri oldu.
<laughs>
E, az önce ben sadece o beş tekniği sunmayı niyet ettim. Şöyle ki, e, farkındalıkla ilgili bir kitap önermek içimden şöyle gelmedi. Hepimizin farkındalık sürecinin kaynakları ve yolları o kadar çeşitli ki, e, belki bizim sohbetimizden bir farkındalık oluşacak. Belki gazetedeki bir köşe yazarının bir paragrafından, belki dün izledikleri filmden bir kare, belki de hani metrobüste giderken yan taraftaki bir konuşmadan bir farkındalık. Dolayısıyla e, bir kitap aşığı olarak hani e, çok kaynak var. Fakat gerçekten belki söyleyeceğim bir tane varsa eski yıllarda hemen gözümün önüne gelen ve kalbime çok iyi gelen Büyü Dükkanı'ydı. E, o kitabı çok seviyorum.
Her zaman da okuyabilirim. Aynı e, istekte. E, kitap konusunda e, yani oraya bıraktım.
<laughs> Ben de öz kitabını önerebilirim. Ken Wilber'ın galiba. Ken Wilson olabilir. Öz kitabını da çok severim ben. Onu belki de tavsiye edebilirim bizi dinleyenlere. Bu arada senin bir kitabın var. El Yapımı Hayat. Onu da buradan göstermek istiyorum.
Teşekkürler.
Ee, kitabına dair konuştuğumuz konuya e, ilişkili olarak ne söylemek istersin?
İsminin her şeyi anlattığı diyebilirim Arzu. Ee, hani az önce söylediğim onu hayal etmek, ortaya çıkarmak konusu. Ee, burada niyetim şu oldu ki her yazı aslında kendi yolculuğumuza bir e, destek olacak bir araç olsun. E, müzik benim hayatımda hep olan ve ruhuma çok iyi gelen ve inanıyorum hepimize çok iyi gelen bir e, başka bir boyut. Dolayısıyla burada yazılar müzikle birleşen bir kitap oldu. Çünkü ben hep yazılarımı geceleri ve müzik eşliğinde yazardım. E, ve amacım neydi? E, gerçekten hayatlarımızı el yapımı özeninde yapabilmek. Fakat o isim bana gel- gelene kadar da e, en sancılı süreçlerden biriydi. Fakat o isim de kendini buldu. Onun hikayesi de içinde var. E, ve şu an üç kelimeyle ifade et dersen hayatların gerçekten el yapımı özeninde ve özelinde olması, e, işte sanıyorum o üçgenin yüz tarafı mı, katkı boyutu mu, nasıl adlandırırsak.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Peki öz farkındalığımızı bir adım daha öteye taşımak adına bugün bir açık uçlu soru sorsam bizi dinleyenlere daha derin bir farkındalığı yaratmak adına ne olur?
Neye inanıyorsun e, ve ne olmak istiyorsun?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Neye inanıyorsun ve ne olmak istiyorsun diyen e, nice güzel günler diliyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim.
E, gelecek hafta programımız devam edecek. Bizi postlarımızda ya da Instagram hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. E, Professional Women Network T V bu akşamlık yerine ara veriyor. Kendinize iyi bakın. En kısa zaman tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz. İyi akşamlar.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.